Tamam tekstili de yapalım, bunu da yapalım ama bunlar asıl işimiz değil. Biz bunları bu dünyada bir sebep için yapılması gerektiği için yapıyoruz ama asıl bir durum var. Öleceksin 3 gün sonra. Ben de öleceğim. Yani zaman geçip gidiyor. Ki ne an öleceğimiz de belli değil. Ölünce ah ben ya ne fabrika ne şu ne bu hiçbiri yokmuş. Meğer asıl olay buymuş. İşte bunun farkına vardığınız zaman her durumda siz bunu anlatırsınız.
Yeter ki o bilinç.
Yani şu an bir iş adamına bu imkan verilse. Tanınmış iş adamımız var. Vehbi Koç mesela. Vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Diyoruz ki yüzlerce tesisi var, fabrikası var, şusu busu var ve dünyadayken de herkes biliyor işlerini hala kontrol ediyordu. Hala başındaydı o yaşına rağmen. Şimdi Allah izin verse kendisine şu an bir dakikalığına dünyaya geleceksin dese, bir dakikalığına.
Gel.
Canlı yayında bütün televizyonlar bağlansa kendisine bir dakika süresi var. Acaba ya benim fabrikalarım ne oldu diye soru sorar mı? Ya işte ne yapıyorsunuz burada, işler nasıl, ekonomi nasıl diye bir soru sorar mı? Ben size ne soracağını söyleyeyim. Ciyak ciyak şunu söyleyecek. Ahiret var, Allah var, cennet cehennem var, herkes kendine gelsin. Allah için yaşayın. Ciyak ciyak bunu var. Çünkü gördü. Ne olduğunu gördü. Yani bir dakika değil, istediğiniz süreyi verin, hep bunu söyleyecek. Ne fabrika soracak ne bir şey. Çünkü orada öyle bir şey yok. Hepsini bıraktı gitti.
Fani dünyanın fani işleri mi diyecek?
Yok.
Öyle mi söyleyecek?
Bakın bizim asıl olayımız burada bunun farkına varmamız. Çünkü bu bir gerçek. Bu anlattıklarımın hepsi gerçek. Yani hiç kimse ben ölmeyeceğim kardeşim diyemez.
Ben ölümsüzüm diyebilecek hiç kimse yok.
Öleceksin. Yok, Allah diyor bütün canlılar ölecek diyor. Onlara ölümü tattıracağım diyor Allah. Herkes öleceksen bir gerçek var yani, otur bir gerçeği konuşalım. Ama ölüm iman eden için mükemmel bir son. Sonun başlangıcı işin aslı. Ruhumuz yavaşça çekip alınıyor, Allah tarif etmiş. Melekler buyurun diyor. Hemen hesap görülüyor. Selam size diyor. Buyurun. Sonsuz cennete geldiniz diyor.